Merhabalar, Aslı Bilgin ben. Homemade Aromaterapi firmasının kurucusuyum. Sonbahara girdiğimiz şu günlerde kendimize aromaterapik olarak neler yapabiliriz? Biraz ondan bahsedeceğiz. Aromaterapi bitkilerin kök, sap, tohum, çekirdek, yaprak, çiçek, reçine gibi bölümlerinden, bazen de bütününden elde edilen güzel kokulu yağlar aracılığıyla ruh, beden, zihin dengesi vermeyi amaçlıyor. Aromaterapiyi gündelik hayatımıza katmak için birkaç öneride bulunacağım. Bunlardan ilki gül suyu. Sabah kalktığımız zaman bu bizim güne başlama toniğimiz diyebilirim. Sabah kalktık, yüzümüze, bileklerimize, göğsümüze sıkabiliriz. Bir tek gül suyu dediğimiz zaman bunun mutlaka aromaterapik olması gerekiyor. Yani ilk distilasyon gül suyu olması gerekiyor. Bu da çok önemli. Aromaterapi hayatımıza katmanın bir başka yolu da buhurdanla ortamı kokulandırmak. Ve buhurdanımıza su koyup alttan tea light'la yakıyoruz. İçine de istediğimiz uçucu yağı her 10 metrekare için 2 damla hesabıyla damlatabiliriz. Canlanma, neşe, mutluluk, odaklanma için greyfurt. Akşam eve geldikten sonra da sakinleşmek, gevşemek için lavanta ve sedir önerimdir. İçinden geçtiğimiz şu dönemde çok fazla kolonya, dezenfektan, alkollü ürünler kullanıyoruz. Bu da bizim ellerimizi yıpratıyor. Ve bunun için önerim shea butter bazlı kremler kullanmak olur. Uçucu yağların çok kuvvetli antiviral özellikleri var. Onları hayatımıza bu dönemde katmak bu anlamda çok değerli. Nasıl yapabiliriz dersek, alkol ve suyla karıştırarak spreyler yapabiliriz. Bir baz yağın içine damlatarak kendimize bir el yağı yapabiliriz. Siz de kendi kendinize karıştırıp da hazırlayabilirsiniz. Cilt bakımında öncelikle cilt temizliği çok önemli. Yüzümüzü yağ bazlı bir sabun olan kastil sabunla yıkamalıyız. Eğer makyaj yaptıysak da yine kayısı çekirdeği ya da üzüm çekirdeği yağlarını kullanabilirsiniz bu amaçla. Hepimiz hayatın içinde bütün bu cep telefonları, laptoplar, Wi-Fi'lar, elektrik kabloları çok fazla yükleniyoruz. Burada topraklanmak çok önemli. Tabii ki topraklanmanın en güzel yolu ayağımızı toprağa basmak, denize girmek, bir ağaca sarılmak ama bunları gündelik hayatın içinde maalesef bu sıklıkta yapamıyoruz. Bu yüzden de önerimiz ovmalar. Tuz ve baz yağlarla hazırlıyoruz. Rafine olmamış kaya tuzu ve içine soğuk sıkım baz yağlar ve uçucu yağlar katarak bunları avuç içlerimizi, ayak tabanlarımızı ovmak, en azından haftada birkaç gün tüm vücudumuzu ovmak bize çok kuvvetli bir topraklanma sağlıyor.
Yaz mevsiminden çıktık ve hepimiz işimizin başına, yoğun tempomuza geri döndük. Uyku hayat kalitemiz için çok önemli. Bunun için de birkaç öneride bulunmak istiyorum. Yatarken yastığımızı bir köşesine sadece bir damla lavanta uçucu yağı damlatmak, hazırladığımız lavanta yastıklarını yastığınızın kenarında bulundurmak kaliteli uyku için çok değerli.